Selam arkadaşlar, ben Musa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Earn to Die 2 oynuyoruz. Hatırlıyorsanız birinci bölümde yeni benzinliğe varmıştık. Ben 500 lira vardı. Ben benzin aldım ve başladım. Yani şimdi başlamadım. Garaja geldim. Sizinle başlamaya karar verdim. Bugün bu videonun şerefine 755 like'ımı istiyorum Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Ben size zorlamıyorum. Atmazsanız canınız sağ olsun. Şimdi ben bu parayı tekerlek almayı düşünüyorum. Hemen tekerleği maxlayacağım. Çünkü zar zor çıkıyoruz. Zar zor çıkamıyoruz. Çıkmamızın sebebi de çok zor çıkamıyoruz. Bugün son darbeyi ben vuracağım. Benzinimize vardığımızdan video bitecek. Evet. Çok iyi gidiyoruz şu an. Umarım vardığımız yerin iki katına varırız inşallah. Bak hızlandık. Arabaya tutunmayın, tutunmayın. Bu araba kaç milyar, haberiniz var mı? Ova. Hop bugün de çıktık. Allah Allah. Allah Allah Allah. Büyük zombi geliyor. Bak bu. Bak bu hızımızı yavaşlatır. Kaç. Aa, düştü enayi. Enayi zombi düştü. Dediğim doğruymuş. İki katına vardık. Çok doğru söyledim. <clears throat> Tekerle vereceğim. Ben size geleyim mi? Verin borcumuzu ödeyelim mi? Şuradan.
Çok iyi. Bak. Baba baba baba. Bak. Bence ben en iyisi vitese gideyim. Vitese hızlan. Vitese her bastığımız vites bir hız. <clears throat> Vitese basacağım. Vın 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 vın. Bak vardığımız yerin iki katına vardık. Hayırlı olsun. Ya ama motor hazırlandı. Aldık. Artık her şeyi eze geçe gidiyoruz. Düştüm. Düştük. Allah Allah. Neden ya? Ya düşmeseydim keşke. Gene kaldığım yere kal. Bak. Kaldığım yere bak ya. Bu sefer de şu bunu alalım. Bu. Hi Barbie. Hi Ken. Your fuck go right. So Ken. Jump in. I know Barbie girl. You know Barbie girl. Turboyu almamız çok iyi oldu. Bence de. Turbo almamız %100 iyi oldu. Hoba. Turbo, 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 turbo. İki tane turbom var, hadi ya hızlandır ya. Çok fazla uçtum.
Evet, tam gaz. Evet. Ya hayır. Hayır, ebesinin nikahı ya. Gel. Yok, ebesinin nikahı. Karaktere bak, haline bak karakterimizin. Kafasını sallıyor. Evet evet yapıyor. Ya arkadaşlar çok tuhaf. Ya şu diğer arabada 3000 4000 olduydu. Şimdi de 1300 1400. Ya böyle bir şey mi olabilir? Diğer arabada 200-300 TL veriyordu. Şimdi de 1300 1400. Arkadaşlar bunu biliyor musunuz ya? Bu derdi biliyor musunuz? Yemin ederim ben bilmiyorum ya. Ortalık. Evet. Evet, çok iyi vardı. Yani tam benzinliğe varacaktım neredeyse. Ayrancıya gidiyorum. Ayrancı. Allah kahretsin. Ya yine mi? Hadi. Hadi tam gaz. Hadi koçum. Sen savaş jipisin. Sen bebek değilsin. Hadi. Kes kes kes. Kız. Ucundan kes bak ucundan. Ya. Çıkın zombiler. Aradan çıkın. Çıkın zombiler. Ay Allah gene düştük ya.
Evet. Bas. Bas gaza bas. Bas Cüneytoğlu bas. Lan. O haybesinin nikah. Yok eşeğiz. Teker adama girdi. Adamın kafasına teker girdi. Bu. Kesinlikle şu. Şu. Yok amına koyayım. Oha oha. Ya düşme ya. Sırrı grimin düşme ya. <laughs> Bak yarı ikiye bölünmüş tavuk döner gibi ya. Böyle bir şey mi olabilir? Tavuk döner gibi ya. Neyse ya, hocaya söyleriz, deriz ki hocam lastiğim düştü deriz. Ya çıkmıyor ya, çıkmıyor. Çıkmıyor ya. Ya çıkmıyor. Ya çıkmıyor ya. Abi bu ne ya? Böyle hal mi olur ya? Çıka çıka bu arabayla hiçbir yere çıkamayız. Traktör gibi. Tek tekerlekli traktör. Hayret. Tek tekerlekli traktör. <laughs> Arabayı Araba kudurdu.
Oba. Hoba hoba. Allah'ın izniyle bugün de bitirelim şu videoyu artık. Bak burada turbayı kaybedersek vallahi çıldırırım. Bak oh, buraya kadar geldik. Buraya kadar geldik. Bak. Buraya kadar geldik. Of of of, tam kalem gibi girdim. Ve bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.